Kardeşliğimiz adına son derece önemli bir adımı atacak, çalışmalarını tamamlama aşamasına getirdiğimiz demokratikleşme paketini kamuoyuna duyuracağız. Büyük ihtimalle ayın son günü, zannediyorum pazartesiye isabet ediyor. Pazartesi günü Ankara'da inşallah bu açıklamayı yapacağız. Bizim barışımıza, bizim birliğimize, bizim topraklarımıza eğer birileri saldıracak olursa aynen cevabını alır, almak durumundadır. Kimse bize çirkin benzetmeler yapmasın. Biz kimsenin topraklarında gözü olan değiliz. Bizim güvenlik birimlerimiz, istihbarat birimlerimiz her türlü olayın üzerine gidiyor. Failleri buluyor ve hadiseleri aydınlatıyor. İşte dün akşam olan olayda da buldular. Neticesinde bir tanesini, ki o aynı zamanda bizim partimize de saldırandı, onu öldürdüler. Diğeri şu anda ağır yaralı olarak Gazi'de yatıyor. Bu tür şeylere tevessül edenler karşılığını bulacak. Cevabını alacak. Eğer almıyorsa bu bir aczin ifadesi olur. Açık ve net konuşacağım. C H P'nin bizzat genel başkanı ve bazı milletvekilleri Malatya başta olmak üzere bazı illerimizde Alevi vatandaşlarımızı tahrik etmek suretiyle bayat bir senaryoyu hayata geçirmeye çalışıyorlar. Taksim'de C H P ile bu örgüt yan yana kol kola eylem yaptılar. Ankara'da ODTÜ'de C H P milletvekillerinin gölgesinde bu kanlı örgüt birlikte eylemler yaptılar. Tüm uyarılarımıza rağmen C H P, özellikle de bazı C H P milletvekilleri hassasiyetleri kaşımaya devam ediyor. Bu kanlı örgütlerle adeta el ele, kol kola hareket ediyorlar.